Evet, şimdi kaldı bir tane enayi. Biraz sonra şu meşhur artist bozması Arzu Parlak gelecek. İnsanlar ne kadar sazan ya. Evine gidiyorsun, bir kart veriyorsun. Albüm yapacağım diyorsun. Şak diye 2 milyar çekip kredi kartından veriyorlar sana. <laughs>
Merhaba. Siz neye gülüyorsunuz böyle?
Biz albümünüz 1 milyon sattıktan sonra kazanacağımız parayı düşünüp keyiften gülüyorduk, öyle değil mi? Siz bu arada erken geldiniz biraz.
Şöhret beklemez.
Tabii o zaman biz sizi yan odada hemen makyajı alalım. Buraları bir hazırlamamız gerek değil mi?
Tabii albümde makyajlı olmak lazım. Hadi kızlar.
Ya ucuz atlattık be. Sen bana bak. Şu aletlerle bir iki oynarsın, çalışıyormuş gibi yaparsın, tamam mı? Bir 10 dakika şu bet sese dayanırız. Ve sonra da postalarız. Hadi bakalım. Buyurun. Oo! <laughs> Dilek Hanım hoş geldiniz. Demek ki kardeşinize moral destek vermeye geldiniz, öyle mi?
Hayır. Sizin ağzınızın payını vermeye geldim.
Pardon?
Ya sen ne aşağılık adamsın ya. Senin ne hakkın var insanların hayalleriyle oynamaya? Aşağılık herif.
Bir daha söyleyin lütfen.
Aşağılık herif.
Bir daha!
Aşağılık herif.
Benim duyduğumu sen de duyuyor musun? Ben sana dememiş miydim? Arzu Parlak'ın bir ablası var. Sesi kardeşininkinden bile daha güzel diye. Buyurun. Yanılmış mıyım? Haksız mıymışım yani?
Hiç böyle ayak yapmayın bana. Yemezler. Ben şimdi bir kocamı arayayım da.
Yazık. Çok yazık. Türk musikisi için büyük bir kayıp. Ne demişler? En iyiler iyi olduklarını bilmeden göçüp giderler bu diyardan.
Siz mi bıraksanıza şu ucuz numaraları?
Şu sese bakar mısınız? Şu sesin muhteşemliğine bakar mısınız? Allah vergisi.
Alay ediyorsunuz tabii.
Alay mı? Dilek Hanım, siz hiç şarkı söylerken kendinizi dinlemediniz galiba.
Yo, o sırada ben genellikle şarkıyı söylüyor oluyorum. Ayrıca bırakın canım, ben bilmiyor muyum kendi sesimi? Gayet sıradan bir ses.
Sıra mı? Hangi sıra? Siz hiç sıra görmemişsiniz Dilek Hanım. Ya gözlerimi kapatsam Nilüfer geldi derim.
<laughs> Yok artık.
Lütfen bizim için kara gecelere başlar mısınız? Bakın, evet kapatıyoruz gözlerimizi.
Hayır, hayır, hayır. Yok yok, hayır, hayır.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet.
Yine bana hüsran, bana yine hasret var. Yine bana sensiz günler düştü eyvah.
Bravo, bravo. Muhteşem. Bu muhteşem sesi kaydediyoruz şimdi. Sizden para almıyoruz. Tabii şimdilik. Buyurun Nilüfer. Ay pardon Dilek Hanım. Ya o kadar muhteşem sesiniz var ki ayırt edemiyorum bir türlü. Buyurun sizi şöyle mikrofon başına alalım.
Ya ama ben hangi şarkıyı söyleyeceğim?
Biz size şimdi altyapısı hazır bir şarkı verelim. Manda yuva yapmış. Biliyorsunuz değil mi?
Söğüt Dalınaysa biliyorum.
Evet, işte bu. İşte müzik bilgisi. Bravo. Buyurun. <laughs> Neredeyse duvarların sıvaları dökülecek be. İyi ki kapattık şunu.
Sizi gidi sahtekarlar sizi.
Ne oluyor be?
Heh, Allah'tan dahi yeğenim Yeşim'i getirdim de senin ne kadar sahtekar biri olduğunu hemen anladı. Ben şimdi seni Ajda Pekkan'ın estetiksiz haline benzeteyim de gör tutun kız. Anne? Evet evet. Annenizi arayın gitsin polis çağırsın.
Teyze annem gelmiş bile. Of of, Pınarbaşı vurma vurma yar yar yar.
Abla, abla, abla!
Ay Arzu görmüyor musun? Kayıttayım.
Çabuk söyle ona.
Harikaydı. Tam 5 milyon satar. Abi, pekala pekala. Ben prodüktör falan değilim. Her hafta bir stüdyoyu bir günlüğüne kiralayıp şarkıcı olmak isteyen kazları 2 milyar yolluyoruz o kadar.
Abla sen haklıymışsın. Bu adam sahtekarın tekiymiş. Babama haber verdim, geliyor. Sen o kadar şüphelenince ben de dedim ki Yeşim'i getireyim bari yanımda. Bu kız dahi valla. Bizi makyaja gönderdiler ya, bu hemen çözdü durumu. Benim gözümdeki perdeyi kaldırdı. Senin ne işin var burada?
Benim stüdyoyu toplayayım. Of be, ben de yedim işte. İşte bu işin püf noktası bu. Başkasının başına gelince şıp diye anlıyorsun ama kendi başına geldiği zaman öyle fara tutulmuş geyik gibi yakalanıyorsun. Nasıl içimize işlemiş şu çocukluk hayalleri.
Ben senin hayalinin şarkıcılık olduğunu bilmiyordum.
Ben de o sahtekar bana çok güzel sesiniz var hanımefendi diyene kadar ben de bilmiyordum. İnandım işte, ne yapayım?
Abla bizden çok güzel bir ikili olur biliyorsun değil mi?
Hadi be sen de.
<laughs>
Olur mu gerçekten? Hadi ya. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi be.
Zaten eniştem gelene kadar bir türkülük vakit var. En azından.
Hadi. <laughs> Ben giriyorum şimdi, tamam mı?
Tamam.
Bak mikrofona böyle çok şey yapma. Yaklaşma çok fazla.
Of of, Of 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 of. Manda yuva yapmış süt dalına, aman aman. Manda yuva yapmış süt dalına, aman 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 aman.
Ya yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanını yandım.
Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Aman yandım, aman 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 aman.
Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verdim.